Babu vaktil cumuati izâ zâletiş şemsü. Cuma namazının vakti güneş batıya doğru meylettiği zamandır. Öğle namazının zamanı. Ve kezâlike yurva an Umar'a ve Aliyin ve Nu'man ibn Beşir'in ve Amr ibn Hureyth'in radıyallahu anhum. Bu ifade benim bu başlığım diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu değerli sahabileri Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Numan İbni Beşir, Amr İbni Hureys tarafından aynı şekilde. Cuma namazı güneş yani tam tepedeyken değil biraz zeval vaktinde şöyle batıya doğru meylettiği zaman kılınması lazım. Haddesena Abdan kâle akbarana Abdullah kâle akbarana Yahya ibn Sa'idin ennehu se'ele Amrete anil gusli yevmel cumuati. Evet. Amra binti Abdurrahman bin Sa'd el-Ensariye el-Medeniye. Medineli bir hanım Ensardan Amra binti Abdurrahman. Buna Yahya İbni Said, Said Cuma günü gusletmek hakkında bir soru soruyor. Bu hanım sahabiye fekalet buyurdu ki Kalet Aişetu radıyallahu anha. Hanım sahabi kimden rivayet ediyor? Hazreti Ayşe validemizden. Kânen nâsü mehenete enfusihim. İnsanlar o gün Peygamber Efendimiz zamanında kendi işleriyle meşguldüler. Ve kânû izâ râhu ilel cumuati râhu fî heyetihim. Cuma'ya gittiklerinde iş elbiseleriyle giderlerdi. Fekîle lehum lev igteseltum. Onlara keşke gusletseniz denildi. Yani inşaattan çıkıyor adam veya boyacı veya bir takım öyle bir meslek, o iş elbisesiyle Cuma'ya geliyor. Halbuki oradaki şantiye şefini görmeye gitse iş elbisesini değiştiriyor. Ya iş yeri, şantiye şefi işten geldiğini biliyor. Şefe böyle çıkmam uygun değil diyor. Şefin huzuruna çıkarken ayrı bir kıyafet, cuma namazına gelirken önemsememe yanlış. İş elbiseleriyle eğer cuma namazının o mehabetine, azametine, büyüklüğüne, şanına, şerefine layık değilse o iş elbisesi, öyle bir iş elbisesiyle cuma namazına e, gitmek uygun değil. Demek ki bir de gusletmeleri isteniyor. Yani e, mescitlere giderken en güzel elbiseleri giymemiz tavsiye edilen ayeti kerime "Huzû zînetekum" ayeti özellikle cuma namazı için. Cuma namazına giderken en güzel elbiselerimizle gitmemiz gerekiyor. Bayram namazlarına buna dikkat ediyoruz. Bayram namazlarına güzel elbiselerle gidiyoruz. Ama cuma namazına gelince o noktada biraz daha hassas davranmamız gerekiyor. Rabbim inşallah Teala namazlarımızı kabul eylesin. Cuma namazının bereketinden istifade eylesin, etmeyi nasip eylesin. Bir beldede cuma namazı kılınırsa o belde halkı istifade eder. Cuma namazının getirdiği hayır, Saadet, fazilet, cuma namazının getirdiği bereketten orada bulunan canlılar istifade eder. Cuma namazına gelemeyenler istifade eder. Peki hanımlar cuma namazına gelmeyenler beylerini, erkek kardeşlerini, çocuklarını, yakınlarını cumaya hazırlamaları sebebiyle onlar da cuma namazı e, sevabını kazanacaklardır. Onların görevleri var. Onlar o görevlerini yerine getirecektir. Bir şununla noktalayalım. Peki cennette cuma günü, cennette cuma günü Cenab-ı Hakk'ı müşahede etme günü. Cuma günü cennetlikler Cenab-ı Hakk'ı görecekler. O kadar, o kadar, o kadar nurlanacaklar ki evlerine, bulundukları köşklerine, cennette ev yok tabii. Köşk var, saray var. Köşklerine, saraylarına geldikleri zaman eşleri diyecekler ki ne bu güzellik, ne bu bu kadar nurlanma. Cenab-ı Hakk'ı görme günü Cuma günü. E bu, bu dereceye nail olmak isteyenler e, Cuma namazını ihmal etmeli, etmemeliler. Cemalullah ile Rabbim cennet ve cemalullah ile bizleri müşerref eylesin. Cennet ve cemalullah ile şereflendirsin. Cuma günleri cuma namazına hassasiyetle devam etmeyi, cuma namazından, faziletinden, bereketinden istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Cuma namazına iş engel olamaz. İş saatlerinin değişmesi engel olamaz. Efendim patron izin vermezse, amir izin vermezse, böyle bir cümle bir Müslüman ağzından dökülmemeli. Amir din hürriyetine engel olamaz. Amir Cenab-ı Hakk'ın emrine engel olamaz. Cuma'ya engel olma hakkına sahip değil. Dolayısıyla cuma namazı için amirler, işverenler, patronlar engelleme hakkına sahip değil ve özellikle cuma namazı için özel arabalar, özel servisler, özel imkanlarla cuma namazını ilgililer, yetkililer kolaylaştırmalıdır. Bu bir. Diğerlerine de düşen görev, işçilere, öğrencilere cuma namazı için müracaat etmeliler. Yani iş akdinde cuma namazı için özel maddeler bulunmalı. Maddi, dünyevi her şeyi iş sözleşmesinde belirliyoruz. Ama cuma namazı maddesi yok. Cuma günü oluyor. E izin alamadım cuma namazı için. Ne demek? Avrupa'da işçilerimiz cuma namazı için e, gayrimüslim e, işverenlerden izin almakta zorluk çekmezken Müslüman bir ülkede Müslüman bir işverenin cuma namazına engel olması kadar anlamsız ve e, isabetsiz bir tavır olamaz. Rabbim bu şekilde davrananlara da hidayet nasip eylesin. Büyük marketlerde, büyük iş yerlerinde maalesef bazı işverenlerin, bazı patronların, bazı amirlerin cuma namazına engel oldukları ve bazı okullarda efendim cuma namazına giderse öğrenci dağılır vesaire diye Hem üzerine namaz farz olan mesela lise çağındaki öğrencilere, hem e, orada görevli olan öğretmenlere engel olan müdürlerin, idarecilerin bulunduğunu duyuyoruz. Müslüman bir ülkede bunlar e, asla olmaması gereken hususlardır. Cuma namazı birlik, beraberlik, huzur ve mutluluk vesilesidir. Rabbim mahrum eylemesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.